Başarılarınız daim olsun.
Sağ olasın başkanım.
Sağ olun başkanım, inşallah. Daha nice şampiyonlar çıkartacağız.
İnşallah, inşallah.
Başkanım desteğiniz için.
25-26 Nisan 2015 tarihlerinde Yunanistan Atina'da olan Balkan Şampiyonası'nda Balkan şampiyonu olmuştur öğrencimiz. 11 ülke içerisinde Türkiye'de birinci olmuştur.
Gençlerimizi tebrik ediyoruz. Yani bu çorbada Erdemli Belediyesi'nin de tuzunun olması bizi ziyadesiyle mutlu etmekte. Kentte yaşayan gençlerimizin sportif alanda bir yerlere gelmesi, hatta dünya çapında bir takım başarılara imza atması ve bunda Erdemli Belediyesi'nin katkısının olması bizim vatandaşa hizmet noktamızın ne kadar isabetli yerinde olduğunun en büyük göstergesidir diye düşünüyorum. Özellikle sportif faaliyetlerde gençlerimizin bizim yüzümüzü güldürmesi de bizi gerçekten çok ciddi anlamda mutlu etmekte. Çünkü gencecik insanlarımızın uluslararası çapta başarı elde etmesi bizi mutlu etmekte. Ben gençlerimizi tebrik ediyorum. İnşallah bundan sonra Erdemli Belediyesi'nin mihmandarlığında, Erdemli Belediyesi'nin gözetiminde gençlerimizin çok daha iyi bir yere geleceklerine zerre kadar endişemiz yok. Özellikle Erdemli'mizin, ülkemizin tanıtımında gençlerimizin başarısının ciddi bir yer tutacağını biliyoruz. Bundan sonra da Erdemli Belediyesi olarak gençlerimizin maddi, manevi her türlü giderleri konusunda destekçi olmaya gayret edeceğiz. Çünkü kendimizi temsil konusunda iyi yerlerde olması bizi de mutlu etmekte. Ben tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Cenab-ı Allah yolunuzu, bahtınızı açık etsin diyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılarınız daim olsun. Dualarımız, gönlümüz sizlerle, sizinle olsun inşallah. Konuda tabii gençlerimizin bizi tanışmamıza vesile olan Lokman Bey'e, Çeşmeli'nin, Erdemli'nin kanaat önderlerinden Lokman Bey'e aslında çok teşekkür ediyorum. Emeğe geçen herkese, hocalarımıza, kanaat önderlerimize, değerli büyüklerimize hakikaten çok teşekkür ediyorum.